İnsan bazen içindeki o sesi susturmak için kendini güçlü sanır. Bir şey olmaz der, geçer der, ben hallederim der. Ama gecenin bir yerinde, en savunmasız anda zihnin karanlık tarafı yine gelir ve hiç yokmuş gibi zannettiğin bütün korkuları en ince ayrıntısına kadar yüzüne çarpar. Sanki beyninin içinde görünmeyen bir el, sen farkında bile değilken bütün güven duygunu tek hamlede alır ve seni yıllardır hiç çözülmemiş bir sorunun tam ortasına bırakır. Bu öyle bir his ki insan dışarıdan tamamen sakin görünür ama içinden fırtına kopar. Çünkü zihnin bazen seni kendinden bile saklamaya çalıştığın şeylerle yüzleştirmeye kararlıdır. Ve bu yüzleşme kimsenin duyamadığı bir çığlık gibi sadece sana aittir. Bir mesaj gecikir, bir plan bozulur, bir bakış yanlış yorumlanır. Ve o an zihnin bir şeyleri büyütmek için hazır bekliyormuş gibi harekete geçer. Sanki içindeki görünmez bir anlatıcı, "Bak yine kötü gidiyor, senin için her zaman böyle olacak" diye fısıldar. Bunun gerçek olmadığını bilirsin ama yine de inanırsın. Çünkü zihnin gerçeklerden çok duyguları dinler. İnsan çoğu zaman kendisine yalan söyleyen ilk kişi olur. Kendini en iyi tanıyan sen olsan bile zihnin en çok seni kandırır. Bu da tesadüf değildir. Çünkü geçmişte yaşadığın en küçük güvensizlik anları bile beynine kazınmıştır. Bir kere bile korunmadığını hissettiysen zihnin bunu hiç unutmaz ve büyüdüğünde tehlike olmadığında bile seni koruduğunu sanarak en kötü senaryoyu üretir. Bir çocuğu düşün, ellerinde hiçbir güç yoktur. Kendini savunamaz, duygularını ifade edemez. Bir şey olduğunda susması öğretilir ve büyüdüğünde her şey yolunda olsa bile içindeki o küçük çocuk hala tetiktedir. O çocuk hep ya tekrar olursa diye sorar. İşte zihnin karanlık sesi tam da buradan gelir. Zihin aslında yetişkin haline değil, içindeki o küçük çocuğu korumaya çalışır. Bu yüzden en kötü ihtimali fısıldar. Ona göre bu, acıyı önlemektir. Sana göre ise yıpratıcı, yorucu, boğucu bir döngüdür. İnsan bazen neden olduğunu anlayamadığı bir huzursuzluk yaşar. Derin nefes almaya çalışır ama alamaz, kalbi hızlanır, hiçbir şey yokken kötü hissetmeye başlar. Çünkü zihnin görünmez bir alarm sistemi gibidir. Küçücük bir şey bile tetikleyici olabilir. Ve bu tetiklenme çoğu zaman geçmişte yaşanmış ama hiç ifade edilmemiş duygulardan kaynaklanır. Zihin, işlenmemiş duyguları yeniden yüzeye çıkarır. O yüzden tamamen sebepsiz gibi görünen anlarda bir anda çökmüş hissedersin. Çünkü zihnin çökmüyor.
Zihnin geçmişten kalan bir dosyayı açıyor. İnsanın en çok canını yakan şey, zihnin söyleyip hayatın doğrulamadığı senaryolardır. Mesela biri uzak davranırsa, kesin bir sorun var dersin. Oysa ortada hiçbir şey yoktur. Ama zihnin seni en kötü ihtimale hazırlar. Çünkü mutsuz olmayı beklemeyi, mutlu olmayı hak etmekten daha güvenli bulur. Zihin için mutluluk risklidir. Çünkü zihne göre mutlu olursan bir şey mutlaka bozulacaktır. Bu yüzden zihnin seni hep kontrollü mutsuzlukta tutmaya çalışır. Sanki görünmez bir fren sistemi çalışır. Çok sevinme, çok güvenme, çok rahatlama. Sonra üzülürsün. İşte bu cümleler zihnin karanlık tarafının en güçlü silahlarıdır. Bir insan kendini sevilmeye değer görmediğinde zihni de ona göre çalışır. Değer görmediğini düşündüğünde zihnin sana sürekli senaryolar üretir. Beni istemiyorlar. Yanlış bir şey yaptım. Yine yalnız kalacağım. Ve bu düşünceler gerçek olmasa bile gerçekmiş gibi hissedilir. Çünkü zihnin hissettiğini kanıt sanma hatasıyla çalışır. Hissettiğin şey gerçekmiş gibi görünür. Bu yüzden zihnin seni en kolay duygular üzerinden yönlendirir. İnsan gördüğüne değil, hissettiğine inanır. Zihin de bunun farkındadır. Bir noktadan sonra en kötü senaryolar sadece zihnin seni uyarması olmaktan çıkar ve bir tür alışkanlığa dönüşür. Birçok insan farkında bile olmadan zihninin karanlık tarafını konfor alanına dönüştürür. Çünkü kaosu tanımak, huzuru bilmemekten daha kolaydır. Acıya alışmak, mutluluğa güvenmekten daha risksizdir. Zihin için kötü ihtimal tanıdıktır ve tanıdık olan şey güvenli hissedilir. Bu yüzden zihnin sürekli aynı karanlık senaryoya döner. Bu aslında kendi kendini koruyan bir savunma mekanizmasıdır ama insanı yavaşça eritmeye başlar. Bir de susturamadığın o iç ses vardır. Sana sürekli bir şeyleri hatırlatır. Bak, görüyorsun, yine böyle oldu. Kimse seni gerçekten anlamıyor. İnsanlar seni sadece ihtiyaç duyduklarında hatırlıyor. Bu cümleleri belki dışarıdan duymuyorsun ama zihnin her gün tekrar ediyor. Çünkü zihnin dış dünyanın sesinden çok iç dünyanın yankısıyla çalışır. Ve iç dünyan karanlıkla doluysa seslerin de karanlık olur. Bu bazen insanı öyle bir noktaya getirir ki en basit şey bile ağır gelir. Zihnin seni yorduğunu bildiğin halde yine de o sesi dinlersin. Çünkü başka bir seçenek varmış gibi hissetmezsin. Oysa o ses gerçeğin değil, zihnin otomatik programının konuşmasıdır. İnsan en çok kendine karşı acımasızdır.
Bir başkasının yaşadığında anlayış göstereceğin şeylere kendin yaşadığında kızarsın, çünkü zihnin seni eleştirmek için bir neden aramaz. Zihin, geçmişte duyduğun eleştirileri senden alıp yine sana karşı kullanır. Bu yüzden bazen kendini yetersiz hissedersin. Çünkü zihnin yetersiz olduğunu düşündüğün dönemlerden beslenir. En güçlü olduğu yer en zayıf anlarındır. Bu yüzden insan zihninin karanlık tarafını anlamadan özgürleşemez. Ama bilmediğin çok önemli bir şey var. Zihnin sana kötülük yapmak için değil, seni hazırlamak için en kötü ihtimali sunuyor. Ama zihnin şunu bilmiyor. Sen büyüdün. Artık çocuk değilsin. Artık koruma altına alınması gereken bir çocuktan çok daha fazlasısın. Tehlike sandığın birçok şey artık senin gücün dışında değil. Geçmiş seni kırılmış bıraktı diye bugün de kırılacaksın anlamına gelmiyor. Zihnin karanlık tarafının seni çekmeye çalıştığı o döngü aslında senin geçmişinin yankısı. Eğer bunu fark edersen zihnin seni yönetemez. İnsan zihninin en güçlü yanı hikaye üretmesidir ama aynı zamanda en zayıf yanı da budur. Çünkü ürettiği hikayelere bağımlı olur. Gerçekleşmeyecek şeyleri gerçekmiş gibi yaşatır. Aklına gelen her düşünceyi sanki yaşanacakmış gibi hissettirir. Ama farkındalığın arttığında o hikayelerin seni kontrol etmeyi bırakmaya başladığını görürsün. Çünkü artık düşünceleri sen olarak kabul etmiyorsun. Onları izliyorsun. Araya mesafe girdiğinde zihin ilk kez sessizleşir. Bu sessizlik bir düşüş değil, bir uyanıştır. Çünkü insan zihninin karanlığını anladığında ışığın nereden geldiğini de görmeye başlar. Zihnin hep en kötüyü söyleyebilir ama sen artık bunun nedenini biliyorsun. O ses sen değilsin. O ses senin hikayen değil. O ses sadece geçmişinin yankısı. Ve insan yankıya değil, gerçeğe tutunduğunda özgür olur. Artık o karanlık sesi duysan bile onun seni yönetmesine izin vermezsin. Çünkü nihayet fark etmiş olursun. Karanlık senin düşmanın değil, iyileşmemiş yanının konuşmasıdır. Sen iyileştikçe o ses güç kaybeder. Sen güçlendikçe o ses susar. Ama bilmen gereken bir şey daha var. Zihnin seni korkutmayı bırakması için onunla savaşmana gerek yok. Savaşmak sadece onu daha da güçlendirir. Çünkü bir düşünceyi bastırdıkça o büyür, sakladıkça kök salar. O yüzden bazı geceler zihninin seni bölmesine izin vermek yerine onunla oturup konuşmayı dene. Tamam, buradasın. Peki bana ne anlatmaya çalışıyorsun diye sor. Çünkü zihnin sana düşman değil, sadece anlamadığın dilden konuşuyor. O dili öğrendiğinde seni artık yönetemez. Sen dinledikçe o yumuşar. Sen fark ettikçe o sakinleşir. Ve ilk kez acaba bir şey olacak mı korku Korkusunun yerini "olsa da hallederim" güveni almaya başlar. Belki de tüm mesele zihninin seni karanlığa çekmesinde değil, senin artık o karanlıkta bile kendini kaybetmeyecek kadar büyümüş olmanda. Bir insan kendi içindeki karanlıkla yüzleştiğinde dış dünyanın karanlığı korkutucu gelmez. Çünkü artık nereye bastığını bilirsin. Kendine tutunmayı öğrendiğinde kimsenin tutmasına ihtiyacın kalmaz. Ve belki de ilk kez zihnin en kötü ihtimali söylediğinde bile buna gülümseyebilirsin. Çünkü artık gerçeği biliyorsun. O ses senin gücüne alışmaya çalışıyor. Sen değişiyorsun ve zihnin de buna ayak uydurmak zorunda kalacak.